Arkadaşlar part ikiye hoş geldiniz. Bir sorunumuz oluştu arkadaşlar.
Yapmaz dur.
Ah, evet arkadaşlar, sorunumuz şey, yanlışlıkla telefon böyle ısınmaya başlayınca cihazınız iki saniyede e, kapanacaktır diyordu.
Ben şunları şunları ben o yüzden
Neyse arkadaşlar, biz videomuza devam edelim. Bu hacı yatmazlar da şey olacak. Aga, arkadaşlar bu part iki.
kapatıyorum.
E, par, part ikide aslında şey bunları böyle yapacaktık ama biz part üçte yapacağız. E, telefonda sıkıntı oluştuğu için arkadaşlar mecburuz.
Arkadaşlar
Telefonu e, tutacağımı koyayım. Arkadaşlar bunda e, kardeşimin iPad tableti diye zaten durdum.
iPhone. iPhone'un bu elma nasıl neden böyle? Muhalif.
Arkadaşlar bir de e, ısırılmış elma şeytanın simgesiymiş.
Evet.
Biz niye biz hacı yatmaz mı yapacağız yoksa iPad mi yatmaz mı yapacağız?
Dur, annem geliyor.
<laughs>
Ben... <laughs> Annem bilmiyor ben.
Neyse. Arkadaşlar biz e, hacı yatmaz videomuza devam edelim. Elim yapma bak. Yeter. Allah Allah.
Vallahi ne?
Arkadaşlar bu böyle havayı göstermek zorunda. Şimdi arkadaşlar e, bunu boş ver.
Dur bakayım, seni göster. Seni gösteriyor.
Arkadaşlar şimdi şunu şöyle iyicene aa yapış, içine yapışmışlar. Biz bolca bir tane böyle bir tane daha peçetemiz var. Allah, peçeteyi bulamamıştım.
Oh, keyif çok.
Tiksiniyorum arkadaşlar ben peçeteyi.
Ben koyayım. <laughs> Benim annem.
Nerede? Video bu kadar çok uzun sürüyor arkadaşlar. Hem zaten e, böyle videodan çıktığımızda iyi oldu arkadaşlar.
Yardım edeyim mi?
Yoksa e, zaten de video da çok uzun sürmüştü. E, videoyu da kesmem lazım.
Tavşanım ben. <laughs> Diktim. Ne dedim ya?
Çok komik. Ha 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 gülüyordum. Arkadaşlar şöyle.
Arkadaşlar biz şu an hacı yapmaz yerine bok yatar yapıyoruz.
Tövbe Elvin. Düzgün konuş. Akşam hesaplaşırız bak.
Ya ben de ne de ben sana ne söyledim? Ne oldu?
Neyse arkadaşlar, bu kardeşim de hacı yatmaz.
Hacı yapmasımı ver.
Bakalım. Dur deneyeceğiz arkadaşlar.
Oldu.
Size göstereyim, bakın hacı yatmaz. İnşallah hacı yatar olmaz.
<laughs>
Bakın. Hacı yatmaz. Bu. <laughs> Benimkisi.
Anne göstereyim. Ben de kendime göstereyim.
Benimkisi de aynı bakın. Biraz daha ağırlık koyacağım arkadaşlar. Ağırlık koyup geliyorum. Arkadaşlar hacı yatmazımızı da yaptık. Sadece son olarak. Kapat. Şimdi hacı yatmazlarımızı deniyoruz.
O benimkisi.
Bunu böyle yapalım. Evet, hacı yatmazlarımız işe yarıyor.